Herkese merhaba. Ee, bugün yirmi Mayıs iki bin yirmi. Arkadaşlar bugün ana arı bulunan kovanımızdaki yüzükleri kafese alacağım. Belki bugün bir tanesi çıkmış olabilir. Bakacağız. Şu şekilde kafesler hazırladım. Böyle zımbaladım telleri şuralardan. Güzel bir kafes oldu. Bunları e, kullanacağım. Ana yüzüklerini hapsedeceğim. Çıkan ana bunun içinde dolaşacak o zaman. Böylece çıkan ananın büyüklüğünü görmüş olacağız. Şimdi kovanımızı açalım. Bakalım yüzüklerden çıkan ana var mı? Evet, bu çıtada yüzüklerimiz var. Hemen bakalım. Bugün bir tane ana çıkmış olabilir. Söylediğim gibi arkadaşlar her gün gelemiyorum. Şu anda yayladayız. Şöyle bir çırpacağım şimdi. Çırpmadan önce bir bakayım çıkan var mı? Çıkan yok gibi. Evet, çıkan yok gibi. Bunları bir kafese alalım. Evet. Yüzüklerimizi gösterelim. bir, iki. Bak şu alttaki o da yüzük. bir, iki. Bakın arkadaşlar burada bir yüzük vardı. Kendileri yüzüğü bozmuşlar. Buradan ana çıktığını sanmıyorum. Bunu kendileri bozmuş. Ana olma ihtimali olabilir. Yine de bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Bu tarafta var. bir, iki, üç, dört, beş tane de bu tarafta var. Buradaki yüzüğü tamamen kaldırmışlar. Yüzükle alakalı hiçbir iz kalmamış. Şimdi bunları kafese alacağız arkadaşlar. Kafeslerimiz evet burada. Şöyle yaparsam bunu kafese almış oluruz. Şu bir olur. Tayfun gözüküyor mu?
Evet.
Şöyle ittireceğim.
Çok ittirince sıkıntı oluyor. Dikkat edelim. Evet, ana arı çıkınca burada hapis kalacak ve biz de böylece ana arıyı görebileceğiz arkadaşlar. Elimden geldiğince düzgün yapmaya çalıştım. Şimdi şurada var. Şöyle yapsam. Evet, bu da bunu kurtarıyor. Bir tane burada, bir tane burada. Şimdi şuradakini hapsetmeye çalışayım. Bunu nasıl yapacağım? Şöyle yapsam zarar veririm. Evet, buna maalesef olmayacak gibi. Şöyle yapsam öbürüne zarar veririm. Şimdilik şunu alayım o zaman. Şu yüzüğü kapatalım. Şuradan şöyle. Evet. Bunu da alabilseydim şu araya. Evet, şu araya sığacak gibi. Deneyelim. Diğer tarafa dikkat edelim. Yüzük bozmayalım. Artık buradan arıya zarar vereceğiz ama deneme yaptığımız için arkadaşlar bu seferlik böyle olsun. Anaları görmemiz lazım. Burada da şu ikisini de tek yere alacağız artık. Şöyle. Gözüküyor mu Tayfun?
Evet.
Başka şu anda bir tane de burada var. Onu da alalım. Bak şunu da. Şu ikisinden çıkacak olan üstteki yüzük iyi olması lazım şunda. Ben o kaliteli çıkacak diye düşünüyorum. Evet, kafesimiz.
Evet.
İki ana tek kafesin arasında olursa ne olur?
Bir, iki. Ya işte ikisi hangisi çıkacak bilmiyorum önce. Diğerini kesebilir. Eğer denk gelirse ikisinde çıktığına hemen ayırırız, alırız yani. Gayet güzel gözüküyor. Tamam. Bakalım hangisinden çıkacak. Şimdi öbür tarafa geçelim. Şunu kapatalım. Kim arka tarafına? Şu bir. Şurası da mecbur yine iki tane olacak.
Çift ana.
Evet. Yapacak bir şey yok. Evet, buradan da iki tane ana çıkacak. Şu alttakileri de alabilirsek. Onun için de şöyle bir şey yapabilirsem. Şu şekilde. Alttakine şey oldu. Olmadı. Bu şekilde oldu bu da. Buna da bir ayar çekmek lazım. Çıkmaması için.
Şimdi kovana yerleştiremeyeceksin ama abi.
Yok, kovana bu şekilde duracak artık. Tek çıta olacak. Diğer çıtayı da alacağım. Arkadaşlar şu anda yüzükleri kafeslere aldım. Bu polenli tarafta bir, iki, üç tane kafesimiz var. Ee, bir ta iki tanesinde iki tane göz var. Ana gözü. Bir tanesi, iki tanesi burada, iki tanesi burada, bir tanesi de burada. Artık yapacak bir şey yok. Yani tek tek ayıramadığım için nasip diyelim. Eğer denk gelirse ikisinin çıktığı anı ayırırız, alırız. Eğer e, geç kalırsak da bakacağız nasıl olacak. Göreceğiz beraber. Diğer tarafına bakalım. Diğer tarafında da arkadaşlar üç, beş ve altı tane. Yavrulu olan kısımda arkadaşlar altı tane kafesimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Biraz zorlandık takarken. Çünkü yüzükler birbirine yakın. Ama yine de oldu. Ee, yarın çıkacağını düşünüyorum. bir iki yüzüğün çıkması gerekiyor. Ondan sonra her gün artık birer tane çıkacaktır.
Ee, yarın geleceğim arkadaşlar tekrar. Yarın da müsaitim. Gelip bakacağım. Çıkan ana var mı? Kontrol edeceğim. Evet. Böyle. Şimdi bunu kovana nasıl koyacağız? Gördüğünüz gibi uzun, geniş. Yani o yüzden şöyle tek çıta olarak kovanımıza bırakacağız. Şöyle koyalım. Öbür taraftaki daha uzun. Dışarıda kalsın. Bu çıtamızı da silkeleyelim. Bu çıtamızı alacağız. E, çünkü kafesler çok geniş. O yüzden e, arıların sadece bir çıta üzerine toplanmasını istiyorum. Ve üstüne bir kek vereceğim. Beslenme konusunda sıkıntıları olmayacaktır. Çünkü şu anda polen de geliyor, nektar da geliyor arkadaşlar. Hadi şöyle gösteriver. Şimdi şurayı göster. Bir saniye. Şu altını biraz yükseltmem lazım. Şimdi bak, bu teli en sona kadar getirelim. Evet, en sona geldi. Evet, buraya kadar dayandı. Şerbetliğimizi de alalım. Buraya en şeye kadar getireyim, dibe kadar. Olduğu yere kadar getireyim şöyle. Evet, bu da buraya dayandı. Şimdi kekimizi koyalım. Evet, kekimizi de koyduk. Arı yoğunluğu iyi arkadaşlar. Çıkan anaları besleyeceklerdir. Kafesin dışından. Bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Sadece gelip e, yüzüklerden çıkan anaları tespit etmem lazım. Onların fotoğrafını çekip videosunu çekmem lazım. İnşallah denk gelir. Hep beraber görürüz anaları. Ne dersin Tayfun?
Aynen.
Merak ediyor musun anaları?
Evet.
Vallahi ben de merak ediyorum. E, özellikle o ilk çıkacak olan ana.
Ben iki ana çıkıp da aynı kafesin içinde birbirini kesmesine
Bakalım belki kesmeyebilir. Göreceğiz. Kesecek mi, kesmeyecek mi? Hatta e, kavga ederlerse çekeriz videoya.
birçok kişi bu birçok kişi bu soruyu soracaktır.
Evet.
Birbirini öldürür mü diyecektir.
Yani e, birbirini iki ana birbirini nasıl öldürecek bilmiyorum. Çünkü iğneleri yok. Birbirlerini ısırarak mı öldürecekler acaba?
Yaşayıp da göreceğiz.
Yani o konuda benim bilgim yok ama inşallah bakacağız, göreceğiz. Kovanımızı kapatalım artık. Yarın tekrar geleceğim. E, yüzükleri, kafesleri bir kontrol edeceğim arkadaşlar. Çıkan olursa hemen videoya çekeceğim. Fotoğrafını çekeceğim.
Evet, takibe devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar siz de merak ediyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir de bu bildirim zili var arkadaşlar alt tarafta. Onu etkin hale getirirseniz video attığım zaman hemen haberiniz olur. Görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin diyorum.